Rahman Suresi. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. O Rahmandır. Kur'an'ı öğretti, insanı yarattı. O, insana açık ve güzel bir ifade ile anlattı. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket ederler. Çimen ve ağaç secde ederler. Bak şu güzel göğe. Onu yükseltti, ölçü koydu. Bunu ölçüyü aşmayasınız diye yaptı. Tartıyı adaletle doğru tutun, ölçüyü eksiltmeyin. Yeryüzünü yaratıklara boyun eğdirdi. Onda birçok meyve, birçok tomurcuğu olan hurma, çimli daneler, güzel kokulu otlar vardır. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? O, insanı pişmiş ve kurumuş kuru bir çamurdan yaratmıştır. Cinleri de saf ateşten yarattı. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? O hem iki doğunun Rabbi hem de iki batının Rabbidir. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? İki denizi birbirlerine kavuşacakları şekilde bırakıp saldı. Onların arasında bir engel vardır. Onlar hiçbir zaman birbirlerine karışmazlar. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Onlardan inci ile mercan çıkar. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? O'nundur dağlar gibi denizlerde akıp giden gemiler. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Yeryüzündeki her şey yok olucudur. Sadece azamet ve ikram sahibi olan Allah sonsuza dek kalacaktır. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Göklerde ve yerde olanlar ondan isterler. O her an bir iş üzerindedir. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Ey insan ve cin topluluğu! Yarın sizin işinize bakacağız. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Ey cin ve insan topluluğu! Gücünüz yeterse göklerin ve yerin sınırlarından geçip gidin. Bir güç, bir araç olmazsa geçip gidemezsiniz. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız?
Üzerinize ateşten bir alev ve duman gönderilir. Size yardım da edilmez. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Gök yarılır da yağ gibi eriyip ateş kırmızısı bir gül oluverir. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? O gün ne insana ne de cine günahından sorulmaz. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Günahkarlar yüzlerinden tanınırlar, perçemleriyle ayaklarından tutulurlar. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? İşte bu günahkarların yalanladıkları cehennemdir. O cehennem ateşi ile kızgın su arasında dönüp duracaklar. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Rabbinin gözetlemesinden sonra da hesaba çekmesinden korkana iki cennet vardır. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Her birinde türlü bahçeler vardır. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Her ikisinde de akıp giden iki kaynak vardır. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Her birinde çift çift meyveler vardır. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Kumaşları kalın ipekten olan koltuklara yaslanmışlardır. Her iki cennetin meyvelerinin toplanması yakındandır. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? O cennetlerde bakışlarını yalnızca eşlerine yönelten güzeller vardır. Onlardan önce insanlardan ve cinlerden hiç kimse onlara dokunmamıştır. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Onları yakut ve mercan gibi sanırsın. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Güzelliğin karşılığı elbette güzelliktir. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Onlardan başka iki cennet daha vardır. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Onlar yemyeşildirler. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Onlarda fışkıran çifte pınarlar vardır. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Bunlarda değişik meyve, hurma ve nar vardır. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız?
O cennetlerde hayırlı, güzel kadınlar vardır. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Çadırlarda ahu gözlü dilberler vardır. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Onlardan önce insanlardan ve cinlerden hiç kimse onlara dokunmamıştır. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Güzel elbiseler içinde yüksek yeşil koltuklara dayanmışlardır. Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? Azamet ve ikram sahibi olan Rabbinin adı ne yücedir. Yüce Allah doğruyu söyledi.